Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Cesur ve yepyeni videolar karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyemiyorum bu yani bu 50. video denemem yani. Arkadaşlar ilk öncelikle bana hala hile deyip hile diyenler olmuş. Tabi oyun oynayınca siz merak ediyorsunuzdur hile falan diye. Hile mi bu çocuk, niye böyle, nasıl böyle oynuyor falan, bazılarınıza denk gelmişimdir elbet abi. Ama tanıyan olmadı. Bazen zaten tanıdıklarımız çıkıyor abi işte. Bu arada hiç dokunamadım çocuğa ya. Nasıl bir combo yedim ben? Nasıl bir combo yedim? Bu arada çocuk iyi oynuyor diyecekmişim bak. Arkadaşlar zaten benim videom bilgisayarım kötü olmasa büyük ihtimal zaten her parti çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi zaten 20 FPS alıyorum. Bu çocuk kanser oldu bu arada sanırım. Aa vallahi kilimi aldım, çok iyi. Clean up'ı da severim zaten. Abi dur seni keseyim bari ya, çocuk öldü. Lan dur. Abi yok böyle bir şey. Aa interneti gitti. Gel buraya. İkinci partta zaten hile olup olmadım anlayacaksınız. Geri zekalı. Olmadı mı? Detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir dakika ben şunu şuraya alırsam sen öldün. Sen şu an öldün. Ya şunu da alayım. Şunu ver. Tamam. Arkadaşlar bu video artı 15 10 like gelsin istiyorum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi rekt yedin. Çok iyi rekt yedin. Bir dakika. Kıpırdama. Kıpırdama oğlum. Of ne güzel combo attım lan. Kankim hadi bir oyun çıkarayım artık, video çekmem lazım. Kankim valla canımı sıktın sen benim. Abi yok böyle bir şey. Vallahi çıkartamazsam ağlayacağım ama yeter. Allah'ım. Gözünü sevdiğimin çocuğu, ne yapıyorsun sen öyle? Abi vallahi rushlayacağım ya. Çıkmazsa da artık yeni çekeceğiz. İlk partımızı süper bir şekilde çıkardık. Bundan sonrası artık beni işlemez. Hadi ikinci partla konumuza devam edelim. Evet dostlarım ve detaylı bir şekilde konuyu atlatmaya geldim ikinci parttan. Ve dışarıda çok iyi bir şekilde bağırıyorlar. Benim çok hoşuma gitti şu an. Yani şu an insan diyor ki videoyu kesmeden git dışarı, bir uyar gel diyorlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Lan. Ha. Arkadaşlar bu arada anlatacağım zaten. Şu an anlatmaya geçeceğim. Ne zaman anlatmaya geçmeyin demeyin. Arkadaşlar ilk öncelikle ben kendime göre hile değilim arkadaşlar. Size göre de birazdan ölçeceğiz. Bir dakika adam geliyor. Ben şu an envanterimi ayarlayamadım ya. Yok öyle bir şey. Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Aa, adam. Ay 2 4 kişi. Ay. Ay. Ben bu sefer ölmem. Neyse ölürsem de bir şey olmaz. Arkadaşlar bana hile diyenler olmuş. Ben kendime göre tabii ki hile değilim arkadaşlar. 6-7 CPS yapıyorum video dışında da. Ama arkadaşlar bazıları bunu bana hile diyor. Ben bundan bıktım gerçekten. Tabii oyun dışında da hile diyorlar. Tabii siz de merak ediyorsunuzdur. Az da olsa. Şu git abi. Çocuğa atamadık. Aha vallahi ikilimi aldım. Aha alamadım. Aha. Lan oğlum. Ay ben kaç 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 kaç. Lan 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 arkamda arkamda arkamda.
Arkadaşlar anlatamıyorum ki. Arkadaşlar ben bu eli bitireyim. Lobide anlatayım. Evet, devam ediyoruz. Az önceki eli tabii ki kaybettim. Neyse, birinci part çıkardık. İkinci partta çıkarmadık. Ben konumdan devam edeyim. Özür dilerim bu arada ikinci partta anlatacağım diye. Anlatamadım abi, çok doluydu. Heyecanlıydı. Heyecanlı bir maçtı. Bu videoyu artı 15 like istiyorum. Hadi o zaman başlayalım konumuza. Arkadaşlar ilk önce zaten video dışında hile diyenler oluyor bana. Tabi siz de merak ediyorsunuzdur bu çocuk ne yapıyor? Video dışında böyle iyi oynuyorum. Arkadaşlar video dışında benim bilgisayarım sabit 150-200 FPS'ten çok güzel bir şekilde oynuyorum. Ama şu video dışına girdim mi aniden 100 FPS, 120 FPS civarı gidiyor arkadaşlar. Ben de bundan dolayı kötü oynuyorum. Ama önceki videoda güzel bir part çıkarmışım gözlerinizin önünde. Arkadaşlar benim GPS sayım bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten iki parmak oynuyorum. 6-7 CPS'i görüyorsunuzdur şu an zaten. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Zaten ben hile değilim. Bunu da ilk baştan söyleyeyim. Bunu artık yani kafanızdan çıkarın. Bana video dışında da hile diyenler oluyor. Arkadaşlar ben tabii hemen YouTube kanalıma linkini atıyorum abi her videoda. Bazen de tanıtım yapıyorum. Falan yapıyorum arkadaşlar bana abone olun diye. Bu arada 58 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.